Kardeşimle gecenin sonundaki son videomuzda beraber oynuyoruz.
Evet.
Deminki 5-2 biten maça.
5-2.
Biten maça. Bu maçın skorunu kendisi söylesin lütfen.
Şimdi şunu söylüyorum.
Söylesin.
Gizliler elden aldılar beni. Yıllardır yenerim. 5-2 gene temizledim. Baktım Özsel de gelir. Moral de bozuk. Kafada düşer. Hadi part dedik bu seferlik. İdare et.
Kaç kaç?
Maçı.
Kaç kaç?
5-1 yendi bizi ama.
5-1 olsun dedi.
İnan elim zarları atmadı. Böyle düşerdi elimden, düşerdi elimden.
Ma nasıldır bilin? Çocukluktan beri ders veririm kendine. Yani onları unutur diye şeydir, ders mersler falan ama yani hatırlar çok.
Hangi şartlarla oynadın benim sen bu tavlayı ben hangi şartlarla?
<laughs> Avukattır ama yedi. Savcı.
Ben teklifimi tekrar yapıyorum. Gel bana gitar öğret, öğreneyim sana tavla.
Şimdi bu gece yapma bunu çünkü bu gece El kafa out.
Neyi bu gece? Nasıl el kafa out? Üç bardak rakı içtin yendim seni gene alkolik oluyorduk. Bunun alkolik olmasındaki en büyük etken benim. Gencecik çocuk.
Abi şimdi 5-1 5-2 ya.
Molla
5-1 5-2.
Molla Hasan'dan bu yana yenmeyen, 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 yendi. Anladık alkole vurdu kendini adam ya.
Bu da limonata içer.
<laughs> Anladım. Seven Up.
Gerçek part.
Abi. Yani bu da her yedin şimdi part. Olur lütfen.
1-1.
E 1-1 ama 5-2 5-1. Lütfen.
Bir skor avantajı vardır arada.
Bırak o kadar ağırlığımız olsun yani.